Ölen arkadaşını siz tanıyor musunuz?
Kimin ölen arkadaşını?
Ali Rıza Bey'in. Bilmiyor musunuz? Eve gelirken karşılaştığımızda zor yürüyordu. Çok üzgündü.
Aa,
Eski bir arkadaşım kaybettim dedi.
aa, iki kat üzüntü oldu adama. Ay, durun, siz gelmeyin cümbür cemaat, oturun. Ali Rıza, başın sağ olsun. Yeni duydum, kim öldü ayol?
Sevda Hanım.
Ah, vah vah.
Eve geldiğimde onu bile unutmuşum bak. Şevket yere serdi beni.
Hay Allah, ne zaman öğrendin?
Ayşe'yi okula bırakırken torunuyla karşılaştım. Ağırlaştığını söyledi. Hastaneye ziyaretine gittim ben de.
Ee,
Yetişemedim.
başın sağ olsun. Çok mu üzüldün? Üzülmüşündür tabii. Üzülmez mi insan?
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, Zat-ı İlahiyene iman ederek Habib Edibin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ümmet olarak kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'e gönül vererek yüce divanına durduk. Bizleri dergahından boş çevirme ya Rabbi. Sonsuz rahmete yolcu eylediğimiz merhumeye rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Ya Rabbel Alemin, kabrini purnur eyle, menzilini mübarek eyle, kabir istirahatı nasip eyle. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar, metanetler ihsan eyle. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi canım gel.
Hadi biz de gidelim artık.
Sağ ol. Sağ ol. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Sabır diliyorum, başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Ali Rıza amca.
Allah sabır versin oğlum.
Sağ ol. Dün gece annemin eşyalarına baktım. Hatıralarına dokundum. Emanetleriniz var bende. Birazdan evde dua okunacak. Gelirseniz onları da teslim etmek isterim.
Geliriz tabii. Geliriz.
Sağ ol.
Tek başına büyüttü şu oğlanı. Ne zahmetler çekti. Tam rahat edecek derken...
Ee, kader.
Allah kabul etsin.
Amin.
Küçük beyi göremedim.
Komşu da oyalıyorlar.
Bütün vazifelerini yaptı oğlu arkasından. Allah bize de böyle nasip etsin.
Siz neyi oluyorsunuz? Akraba mısınız?
Ee, ahbaplarıyız efendim.
Ali Rıza amca bir dakika gelebilir misiniz? Aa, için için.
İçerim sonra.
Ne gerekiyorsa yapalım.
Buyurun. Annemin odası.
Sanki kapıyı açıp girecek şimdi. Ne işiniz var odamda, karıştırmayın diye kızacak. Nasıl alışacağız?
Sabır. Sabır.
Bu sizin. Elinde görürdüm bazen bu kutuyu. İçinde ne olduğunu dün gece öğrendim. Kutuya bakarken gizlice izlerdim annemi. Sanki içinden konuşurdu anılarıyla.
Saklamış.
Sizin yazınız değil mi? Kutuyu yerine koyduktan sonra mırıldanırdı bu şarkıyı.
Bütün korkulardan, bütün ümitlerden kurtulup söğüt ağacı gibi her tarafa eğilip bükülmeyi arzu ederdim.
Üç günde toparlanıp gitti. Hastalığını nüksetmiş.
Ziyade olsun.
Bir tane daha.
Yok, teşekkür ederim.
Geçen karşılaştığımızda sahneleri bırakmadan evvel son kez Anadolu turnesine çıktığını söylemişti. Gezdiğim şehirlerde Aliş burada mı görev yapıyordur? Acaba kalabalığın arasında var mıdır diye bakındım hep demişti. Ben de hiç denk gelmedim demiştim. Ama o kalabalığın arasındaydım bir keresinde. Dinlemeye gitmiştim.
Kendimi göstermeye cesaret edemeden dinlemiştim. Benim şarkımı söylemişti yine. Neden bilmem, kendisine söyleyemedim bunu. Keşke söyleseymişim.
Girin.
Ee, Ali Rıza Bey'e baktım. Konuşuyorsunuz herhalde.
Buyurun.
Rahatsız etmeyeyim.
Ne demek, estağfurullah.
Sevda Hanım'la vedalaşıyoruz.
Ee, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.